Hayat mertebeleri var, vücut mertebeleri var Üstad diyor orada. İki vücut mertebesi arasındaki fark çok kuvvetli olan vücut mertebesi, zayıf olan vücut mertebesinin çok büyük bir sahasında tasarruf edebiliyor. Nasıl? Mesela diyor küçücük bir ayna farz edelim. O ayna alemi harici vücudu var onun, değil mi? Yani vücudu harici giymiş, kudret taalluk etmiş bir vücudu var. Aynanın içerisindeki de alemi misal. Alem misalden, temsil aleminden bir alem. Şimdi mesela diyelim sen küçücük bir cam parçasında bak. Yani dünyanın büyüklüğü o semavatın büyüklüğü nispetine zerre bile değil. Bütün semavatı, bütün yıldızları. Öyle büyük yıldızlar var ki güneşten bile milyarlarca defa daha büyük içine alıyor. Hafif bir kuvvet çevir bak. Vücut haricindeki şu aynede alemi misaldeki bütün semavatı çevirebiliyor. Benim kuvvetimle. Az bir kudretimle, yani çok da değil. Niye? Çünkü bunun vücut mertebesi temsil alemindeki, misal alemindeki vücut mertebesinden bir fazla. Peki vacibül vücut. Bütün vücutlar onun vücudunun bir cilveyi, bir gölgesi üstadın tabiriyle cilveci yani bir gölgesi. Elbette o kudret ne yapar? Bu aynede oynadığımdan daha rahat bir şekilde bütün kainat üzerinde o rahatlıkla tasarruf eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.